Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün serpme nasıl atılır onu size öğreteceğim. Hadi bakalım. Ee, nasıl açılır, nasıl balık tutulur. Bu kış ayında balık tutulmaz da biz yine geldik buraya. Hadi bakalım. Arkadaşlar öncelikle ipi ipliyse eğer böyle dolayacaksınız elinize böyle şu şekilde. Böyle. Sonra da bu başını tutacaksınız böyle. Buradan aldınız. Buradan alacaksınız böyle. Sonra böyle ilk hepsini birleştireceksiniz de böyle. Anladınız mı? Buradan biraz alıp ağzınıza koyacaksınız. Sonra biraz yaklaşık bir buçuk metre alıp serpmenin üzerine atacaksınız. Serpmenin üzerine atacaksınız. Sonra avlu boş kalan şeyden biraz alıp böyle ya. Ya Allah.